Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ince ipten kalın ipe gelen atmalarda yansıyan ve iletilen atmaların genliklerin bulunması dersini işleyeceğiz. Tabi burada dalga denklemlerinden çıkarımını yapacağım sadece. Güç ifadesinden çıkarımını size bırakıyorum. Daha önceki derslerimizde güç ifadesini çıkartmıştık. Kalın ipten ince ipe gelen atmaların çıkarımında da bu ifadeyi kullanmıştık. Oradan çok rahat bir şekilde güç ifadesinden de benzer sonuçlara ulaşabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ince ipten kalın ipe bir atmamız V bir hızıyla geliyor olsun. Gelen atmamızın genliğine yine daha önce dediğimiz gibi A gelen, yansıyan atmamızın genliğine A yansıyan A Y, iletilen atmamızın genliğine de A iletilen A I şeklinde yazalım. Şimdi gelen gelen atmamızın ip ince olduğu için bu ipin uzun uzunluk başına kütlesine mu bir, kalın ipinkine mu iki dersek mu ikinin mu birden büyük olduğunu biliyoruz. Mu ikinin mu birden büyük olduğunu biliyoruz. Kalın ipteki hızın da buna bağlı olarak hız ifadesinden kalın ipteki hızın da daha küçük olduğunu biliyoruz. Evet, bu bilinenlerimiz var. Şimdi tam şu sıfır O noktasında süperpozisyonumuz gerçekleşiyor. Yansıyan atmamız neden ters dönüyordu? Çünkü ince ipten kalın ipe bu nokta, süperpozisyonun gerçekleştiği nokta bir sabit uç gibi davranıyordu. Genliği sıfır oluyordu. Adeta baş aşağı karşı taraftan aynı genlikli, yani genliği sıfır yapacak şekilde bir genlik geliyor, bir atma geliyormuş gibi düşünmüştük. Bunu süperpozisyon dersinde anlatmıştım. O yüzden dalgamız ters dönüyordu. Atmamız ters dönüyordu. Şimdi dalga denklemlerini yazacak olursak gelen atmanın denklemine şunu diyebiliriz. Mesela Y gelen diyelim. Y gelen. Genliğimize A G diyeceğiz. A G sinüs omega t eksi K bir x. Şimdi artı x yönünü aldığımız zaman arası eksi oluyordu. Aynı şekilde şimdi bu atmamız e, ikinci ortam olduğu için buna mesela hızına V iki diyelim. E, yansıyan atmamız yine aynı hızla geri dönecek V bir hızıyla. Peki yansıyan atmamızı yazalım. Y yansıyan Genliğimiz A Y sinüs, e, nasıl yazıyorduk burayı? Şimdi ters döndü. Ters döndüğünden dolayı pi faz farkı geliyordu. Yönü de değiştiği için e, işaretimizde arası artı oluyordu. Omega t artı K bir x artı pi. Evet, iletileni de yazalım. Y iletilen. Genliğimiz A iletilen sinüs omega t yine artı x yönünde olduğu için arası eksi oluyor. K iki x. Şimdi şurada trigonometrik dönüşümlerden pi'den kurtulmak için bu neye eşittir aynı zamanda? yüz seksen eksi fi şeklinde düşünecek olursak eksi gelir başına. Eksi A Y sinüs omega t artı K bir x. Şimdi süperpozisyonumuzu yazalım. Neydi? Y gelen artı Y yansıyan eşittir Y iletilendi. Y iletilen. Bu şekilde denklemlerimizi yazacak olursak A G sinüs omega t tam süperpozisyonun gerçekleştiği noktada x'imiz sıfır olduğu için K x'leri yazmıyorum. Eksi A Y sinüs omega t eşittir A I sinüs omega t. Sinüs omega t'lerimiz sadeleşiyor. Ne kaldı geriye? A G eksi A Y eşittir A I. Bu bizim birinci denklemimiz olsun arkadaşlar. Birinci denklemimiz. Şimdi burada şu ifademizin x'e göre türevini alacağız. D'ye gelen bölü dx artı D'ye yansıyan bölü dx eşittir D'ye iletilen bölü dx. Şimdi dalga denklemlerimizin x'e göre türevini al, alacağız. Gelenin türevini alalım. Eksi k bir dışarı çıkacak. Eksi A G K bir sinüsün türevi kosinüs omega t. K x'leri yazmıyorum. Yine x eşit sıfır noktasında olacak. Yansıyanın türevini alalım. Artı k bir şeklinde çıkacak. Aramız eksiydi. Eksi olacak yine. A Y K bir kosinüs omega t eşittir. A iletileni yazalım. Eksi K iki çıkacak dışarı. A I eksi K iki kosinüs omega t.
Kosinüs omega t'lerimiz sadeleşiyor. Burada K yerine ne yazıyorduk? Açısal frekans bölü hız yazıyorduk. Tabi hepsinde eksi olduğu için eksileri artı yapalım. Şu şekilde. A G K bir yerine V bölü V bir artı A Y yerine omega bölü V iki eşittir A I K iki yerine de omega bölü V iki. Tabi burada omegalarımız sadeleşiyor. Diğer tarafa atalım. Diğer tarafa attığımız zaman V bir bölü V bir parantezini alalım. bir bölü V bir A G artı A Y eşittir A I bölü V iki. Şu V biri bu tarafa atalım. A G artı A Y eşittir V bir bölü V iki çarpı A I. Bu da ikinci denklemimiz olsun arkadaşlar. Şimdi bir ve iki nolu denklemler, denklemlerimizi alt alta yazacak olursak A G eksi A Y eşittir A I de birinci denklemimiz. İkinci bu bulduğumuz yazalım altına. A G artı A Y eşittir V bir bölü V iki A I. Taraf tarafa toplarsak A Y'lerimiz sadeleşti. iki tane A G eşittir. A I parantezini alalım. bir artı V bir bölü V iki. Gerekli düzenlemeleri yapalım. iki A G eşittir. Şurası ne olur yine? A I V bir artı V iki bölü V iki. A'yı çekecek olursak bize A'yı lazımdı. İletilen atmanın genliği. iki V iki A G bölü V bir artı V iki. İletilen atmamızın genliğini bu şekilde türetmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu bulduğumuzu birinci denklemde yerine yazalım. A G eksi A Y eşittir iki V iki A G bölü V bir artı V iki. A G'yi bu tarafa alalım. A Y'yi diğer tarafa alalım. A Y eşittir A G parantezinde, şu diğeri eksili olmuş olacak. A G parantezinde bir eksi iki V iki bölü V bir artı V iki olacak. Buradan tekrar düzenleyelim. A G V bir artı V ikiden şurası eksi V iki olacak. Yani V bir eksi V iki bölü V bir artı V iki. Bu şekilde de yansıyan atmamızın genlik ifadesini türetmiş olduk arkadaşlar.
Bu bulduğumuz ifadelerden bir önceki dersimizde olduğu gibi gelen atmanın şu A G'nin katsayısı olan iki V iki bölü V bir artı V ikinin birden büyük mü küçük mü olduğu değerine bakaraktan e, iletilen atmayla gelen atmanın genlikleri arasındaki kıyası yapabiliriz. Buradan o dersimize bakabilirsiniz oradan da. Buradan kesinlikle gelen atmanın genliğinin iletilen atmanın genliğinden büyük olduğu sonucuna varıyoruz arkadaşlar. Buradan da yine benzer şekilde birden büyük mü küçük mü olduğu durumuna göre buradan da yine gelen atmanın genliğinin kesinlikle yansıyan atmanın genliğinden büyük olduğu sonucuna varıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste bu genlik ifadeleriyle alakalı iki tane örnek çözeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.